Evet, evet Ramiz amca. Ben yolladım. Nevreste'ye.
Affedersin Mustafa Namık. Sorabilir miyim? Niçin yolladın kız kardeşimi Nevreste'ye?
Vahide, kızamık olmuş ya Nevreste. Ben gidemedim. İstedim Zarife gitsin, geçmiş olsun desin benim yerime.
Ha.
Ya Fatma yenge öyle yaptım.
Masalın sonu nasıl bitiyor babiş?
Heh, masalın sonu nasıl bitiyor Ramiz amca?
Tövbe Allah'ım.
Anlat babiş, anlat.
Masalın sonu çocuklar fena bitey. Bu zalim kral bunları yakalay.
Te buyur.
Alı kızını getiriyor saraya. Bu Keloğlan'ı da attırıyor dipsiz bir kuyunun içine. Bu Keloğlan çırpını çıksın kuyudan ama çıkamay.
Sus!
Aşk olsun babiçko, niçin böyle masal anlatıyorsun, korkutuyorsun kızçeleri?
Ramiz, sen niçin acıtırsın kızçeleri? Kuzucuklarım, siz hiç üzülmeyin. Bu masalın sonu ey bitey. Öyle değil mi Ramiz Efendi? Siz bakmayın babanıza, bakmayın.
Masalın sonu fena bitey.
Ey biter.
Fena bitey Fatma. Yalan mı söyleyeyim? Masalın sonu fena bitey işte.
Sen de ey biter, ey biter.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Masalın sonu iyi bitti.
Ey, haydi masala ömür bize kümür. Allah'ım bitti çok şükür.
O vakit biz de gidelim Hasan, haydi.
Haydi. Benim de biraz işim var Ramiz amca, ben de gideyim.
Abi ben de gelem.
Olmaz.
Niçin?
Olmaz deyim. Kocacığım olmaz. Eve mi direkt sen? Sen daha yeni kalktın hastalıktan olmaz.
Öyle mi?
Öyle öyle. Daha iyileşmedin, tam iyileşmedin. Bir gün daha istirahat et, sonra gidersin işine haydi.
Öyle mi?
Öyle benim aslan kocacığım, öyle benim evimin direği. Sen şimdi burada bile yat. Bile yat. Böyle kedi gibi, kedi gibi bile bile geril. Ha, bak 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 bak. Bak kedi huylu kocam benim.
Kedi mi? Has kedi ben değil miyim Hatice'm? Sen demeyin misin bana bıyıklı kedi diye?
Öyle söyleyeyim Hasan ama sen esas kedisin. Babiçko yaşlı kedi.
Hükümet konağına gidelim. Yunanlar bize saldırdılar.
Ne oluyor? Hayırdır?
Ne de bu adam?
Gel Ramiz amca bakalım.
Hükümet konağına gidelim. Yunanlar bize saldırdılar. Hükümet konağına gidelim.
Abbas, ne bağırırsınız?
Duymadın mı Ramiz Aga? Yunanlar bize Teselya'dan saldırmışlar deyler.
Ne? Yunanlılar mı?
Aa, savaş mı çıkmış?
Biz de tam bilmeyiz. Hükümet konağına gidelim şimdi.
Yürü Ramiz baba. Biz de gidelim.
Hadi gidelim.
Kuzular köyünü basmışlar. Tek bir kişi kalmamış bile.
Ne dedin sen? Kuzi köyü mü dedin?
Evet.
Kuzi köyü.
Ya Hasan! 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 Hasan!
Teselya'da köylerinize saldıranların Yunan askeri olduğunu nereden çıkarıyorsunuz Sadrazam Hazretleri? Yakalananlardan hiçbiri Yunan askeri değildir. Alelade çetecilerdir.
Çeteci dediklerinizin sivil kıyafet giydirilmiş Yunan askerleri olduğunu ikimiz de biliyoruz Sayın Sefir.
Osmanlı kendi toprakları içinde güvenliğini sağlayamıyorsa suç bizim mi?
Sayın Sefir, Sayın Sefir çok tehlikeli bir oyun oynuyorsunuz. Ama bizim de sabrımızın bir sonu var. Ve korkarım ki sabrımız taşmak üzere.
Ben Konstantinopolis'te Yunan hükümetini temsil ediyorum. Benimle bu tonla konuşamazsınız.
Burası İstanbul Sayın Sefir. Öncelikle bunu aklınıza koyun.
Hasan.
Abi.
Hadi.
Sana Hasan enişte uyan.
Haydi, haydi, haydi paşam. Allah'ım Hatice bu niçin olsun bayıldı bu?
Hiç bilmeyim ana. Ne vakit duydu Kuzi köyü, o vakit böyle oldu.
Kuzi küv mü?
Yunan ne vakit basmış o köyü? O köyün adı Kuzu'ymuş, sen duymadın mı?
Ne oldu Meyrem abla?
Ne oldu Meyrem?
Bizim akrabalarımız var idi o küvde.
Öyle mi? Aa, ondan ötürü bayıldı bu çocuk. Eyvah eyvah.